Sonuçlarımızı veriyorum canlarım. Denizli der misiniz 37'ye? Hocam o Denizli'dir. Denizli'de ise ben buradan bileti almaya başlıyorum. Bayram vakti yürüyüşe çıkacağım. Denizli çok güzel. Şimdi obezite kişinin vücut kitle indeksine bakılarak tespit ediliyor. Burada önemli olan vücut kitle indeksi değil mi Zeynep? Bir kişinin vücut kitle indeksi vücut ağırlığının boy uzunluğunun karesine bölünmesiyle elde ediliyor. Devam. Devam. Likya yürüyüşüne gidelim. Şimdi bölünmesiyle elde ediliyorsa arkadaşlar bu oran diyebiliyorum değil mi? Genellikle kişinin yağ seviyesiyle ilişkilendiriliyor. Bir anda 4'e gidiyor. Tüketilen yiyecek ve içeceklerin kalorisiyle vücudun kullandığı kalori miktarı arasında denge sağlanması kilo alımını önlemede önemli rol oynuyor. Şimdi vücut kitle indeksi diyordu, bir anda kilo alımının önlenmesinden bahsediyor değil mi? Devam. Yetişkinlerde vücut kitle indeksi diyerek de kitle indeksinden hala devam etmiş. Şimdi Ersin ne demek istediğimi anladın mı Elif? Umut. Burada dikkat ettiyseniz size o birinci cümlede söylediği konuyu 5'te size devam ettirir. O zaman buraya bir hileyi yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Akış bozan sorular. Şimdi diyelim ki tedirgin oldunuz. Sınavda işaretledin ama ter akıyor şıp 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 ve ne yapacaksın? Hemen aklına ben şurada Umut'un şurasında çıkacağım. Oktay'ın da şurasında çıkacağım. Diyeceğim ki Oktay birinci ve beşinci cümle yani diyelim ki sen ortada bir bozukluk düşünüyorsan bozukluğun ortada olduğunu yani 2, 3, 4'te olduğunu düşünüyorsan ne yapıyorsun? 1 ile 5, 1 ile 5 numaralı cümleyi kontrol et. Tamam mıyız? Bu size pivot cümleleri verir. Yani siz hocam ikincinin bozduğunu düşünüyorum ama emin değilim. 3'te bozabilir diyorsanız o 1 ile 5 arasına bir bakın. O vücut kitle indeksi hala devam ediyor mu? Devam ediyorsa sen doğru düşünüyorsundur. Eğer bir yerlerde bölünme varsa yanlış düşünüyorsundur. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Kafayı karıştıran bir yer? Unutmayınız. Hocam bir hiçbir zaman akışı bozmaz. Bozar. 2, 3, 4, 5 birbirine bağlanır. Bir bozar. Giriş cümlesi uymaz. O yüzden dikkat. Ne yapıyorum? Ve her seferinde birbirine en az 2 tane bağlayıcı yakalıyorum. Tamam mı? YÖKDİL'deki tarz değil mi? Arkadaşlar zaten şöyledir. ÖSYM YÖKDİL'deki soruyu alır, ALES'e çevirir. ALES'teki soruyu alır, YÖKDİL'e götürür. Ya da YDS'ye. Bu daha önce sıklıkla yaşanmıştır. Tamam mıyız? Şimdi Bu tip bir soruda boşluk neredeyse önce onu lütfen bir tespit edin. Şimdi boşluk başta mı? Ortada mı? Sonda mı? Bunu tespit ederseniz soruyu çok kolay yakalarsınız. Şimdi boşluğum ortada değil mi? Boşluğum ortadaysa benim için bir önceki ve bir sonraki cümle en önemlisidir. Diğer cümleleri sadece okuyup geçeceğim. Hiçbir zaman ne yapacağım? O cümlelere adapte olmayacağım. Anlaştık mı? O zaman ben taktiği yazıyorum. Uzun sorularda uzun uzun böyle boşluk tamamlama gelecek 3, 4, 5'te. O zaman geliyor şimdi. Boşluk baştaysa bir sonraki cümle vurucudur arkadaşlar. Tamamını okuyacaksınız. Hayır, tamamını okuyacaksınız. Boşluk niye olduğunu söyleyeceğim çünkü. Sağlamasını göstereceğim size. Tamamını okumasanız da yakalarsınız soruyu ama sağlama yaparsanız daha güzel olur. Tamam mı? Boşluk ortadaysa boşluktan bir önceki ve bir sonraki cümleye sıkıştırmak zorundadır. Bunu yapmazsa eğer soru hataya düşer. Yani size birinci cümledeki bir cevabı sonuç cümlesi olarak veremez. Anlaştık mı? Ve boşluk sondaysa nedir arkadaşlar? Bir önceki ve giriş cümlesi önemlidir. Tamam mı? Anlaştık mı? Bu sorunun taktiği budur sevgili arkadaşlar. Net miyiz? Var mı bir sıkıntı? Herkes bir kontrol etsin. Şimdi sarıyla çizdiğim yer benim için çok önemli. Sadece sorunun diğer kalan kısımlarına göz gezdiriyorum, o kadar. Freud bugünkü davranışların sebebini geçmişte bilinçaltına itilen bir takım duygu ve güdülerin etkisinde olduğunu söyler. Tamam, bilinçaltından bahsediyor değil mi? Bak biz ne diyoruz? Bu aynı zamanda bir parçanın konusudur değil mi arkadaşlar? Ana düşüncesi olabilir mi? Konusu mudur, ana düşüncesi midir? Konusudur değil mi? Konusu, konu buram buram. Freud'un söylediğini söylüyor. Bak konusunun bilinçaltına itilen duygular olduğunu söylemiş. Bilinçaltını insanın özü olarak kabul eder. Özü, içi, çekirdeği. Sonra bu bilinmezliğin, şuradaki bilinmezlik ifadesine dikkat ediyor musunuz? Bilinmezlik ifadesi ise cevabın Ceyhan'da olduğunu görüyorum. Neden? Şimdi hemen bakınız, eşleştiriyorum. Bilinçaltı size bilinçaltı üzerinden konu neyse onu bir kere verecek. Bilinç tarafından bilinmeyen tüm halleri ifade eder. Şimdi o zaman bilinmezliğin, şuradaki bilinmezliğe şakır şakır getirebilirim değil mi arkadaşlar? Bilinmeyen tüm hallerini ifade eder. Bu bilinmezliğin bilinç altında varoluş şekli de önemlidir demiş, doğru mu? Şimdi diğerlerini eliyorum. Bakın diğerleri niye olmaz? Hepsini eleyeceğim Bahar, dur.
İnsanın özünü bulabilmesi için de kendini tanıması ve geçmişiyle yüzleşmesi. Sevgili arkadaşlar, burada kendini tanıması var mı? Kendini tanıması. Bak sonraki cümle kendini tanıması diyor mu? Demiyor değil mi? A gitti. Yapılan çalışmalar bilincin ifade ettiklerinin ne kadar önemli olduğunu her seferinde ortaya koyuyor. Her seferinde gitti. Yukarıda keskinlik yok. Her sıkıntılı durumun bilinçaltına atılması insanda birçok soruna neden olur. Sorun, problem yok. Bir şeyin doyurulamamış olması sorun mudur arkadaşlar? Bunu bir yorumlayalım önce. Hocam karnımı doyuramadım. Bu bir sorun mudur arkadaşlar? Bir yorumlayın bakalım. Sorun mudur? İhtiyaçlar sorun mudur peki? İhtiyaçların giderilmemesi sorundur değil mi? Çok güzel. Bilinçaltı bilinen durumlar karşısında, şimdi Edirne kuvvetli çeldirici. Bilinçaltı bilinen durumlar karşısında bilinen gerçeklerin insan zihninde derinlere atılması. Arkadaşlar bak, bilinen durumların bilinen gerçekler. Bilinmeyen durumlar deseydi cümle şuraya bağlanacaktı. Ama bak E'de her ikisinde de bilinen demiş. Bana bilinmeyen durumlar karşısında diyecekti ki Edirne'yi buraya yerleştirebileyim. Çok tehlikeli bir soru yine. Dikkati ölçen bir sorudur. Anlaştık mı? O boşluk eğer baştaysa ben ne yapacağım arkadaşlar? Mutlaka benim için bir sonraki cümle aşırı derecede önemlidir. Biz buna pivot cümle deriz. Gücünü buradan alır o boşluk. Tamam mıyız? Şimdi ozanlar da evet, <laughs> ÖSYM'den daha kötü değilim. Şimdi ozanlar da yazarlar da yaşam işçisidir bir bakıma. Şimdi ozanlar da yazanlar da yaşam işçisi ise eğer, burada onun öncesinde dağları kullanmış ya, öncesinde burada bizim yaşamı anlatıyor olmamız lazım. Doğru mu? Şimdi bakınız arkadaşlar, ben size demiştim ki bir parçanın konusuyla, hatta size analiz yaparken her zaman ne diyorum? Önce sorularda birinci cümleye ve son cümleye aynı anda bir bakın diyorum, değil mi? Bir bakın. Parçayı okuyorum. Gerçek yaşamdan, nesnel dünyadan kazandıkları tecrübeyi yeniden üretirler. Bu yeniden üretme ya da yaratma süreci içinde estetik bir tat katarlar ona. Coşku ve düşünceyle beslenen bir özle yoğururlar onu.
Yoğurdukları özü okura ulaştıracak uygun yollar, uygun biçimler ararlar. Beyza bekle. Şiir, öykü, roman, oyun gibi türlere özgü yasaların içinde yaşama yeni konumlar kazandırırlar. Konumuz yine yaşam değil mi? Bakınız pivotu verdi. O zaman aradığım cevabın Denizli seçeneğinde olduğunu görüyorum. Diyecek ki bize. Şimdi iyi seyredin. Gerçekte türü ne olursa olsun, yani şiir, öykü, roman, oyun türü ne olursa olsun. Dikkat edin bak, oradan destekliyor sizi. Her yazınsal yaratının malzemesi yaşamdır. Şimdi size diyecek ki önce malzemeyi söyleyecek, sonra o malzemeyi işleyen işçileri söyleyecek değil mi arkadaşlar? Ozanlar da yazarlar da yaşam işçisidir dediğine göre burada bulunan yaşamı ne yapması lazım? Emekçisini söylemesi lazım değil mi? Var mı sıkıntı? Algılanmayan bir yer, diğerlerini eliyor. Yazınsal yaratının gücü okurda düşünsel bir değişim yaratmasını. Okur değil ki, ozanlar ve yazarlara bağlanıyor. Okur gitti. B seçeneği okurda gitti. Çünkü ozanlar yazarlar üzerinden bahsediyor. Ya malzeme diyecek, ozan diyecek. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet. Güncelleyeceğiz tabii. İşte o yüzden söylüyorum Umut. Diyorum ki bu taktikte sorunun tamamını okumalısınız. <clears throat> Devam ediyorum. Kimi sanatçılara göre yazınsal yapıtlar. Bakalım sanatçı olabilir bak. Ozan diyor, yazar diyor. Okurun yaşamla olan kavgasını bitirmeye amaçlar. Kavga yok ki. Kavga olsaydı bu cümle boşluğa getirilebilirdi. Şiirler, romanlar, öyküler okurun yüreğinde yeni duygular uyandırmayı amaçlar. Okurla alakalı yine hiçbir şey söyleyemezsiniz. Çünkü buranın öznesi neyden devam ediyor? Yaşamdan devam ediyor, okurdan değil. Anlaştık mı?